Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda yine çok güzel bir airdrop'tan bahsedeceğiz. Bitget borsasının bir airdrop'undan bahsedeceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen airdrop'umuza geçelim isterseniz. Bitget borsasının yeni kullanıcılarına özel tanımladığı bir airdrop bu. 5 USDT değerinde bir kazanç elde edebiliyor olacağız. Eğer Bitget borsasında hesabınız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki kullanarak 1 Şubat ile 9 Şubat arasında borsaya kayıt olduğunuzda etkinliğe katılma hakkı kazanıyorsunuz. Bu link ile kayıt olup kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra bu sayfaya gelin. Bu sayfanın linkini de kampanya sayfasının linkini de sizinle paylaşacağım. Sonrasında etkinliğe kayıt olun butonuna tıklayıp kayıt olma işleminizi gerçekleştirin. Bunları yaptığınızda geriye bir iki ufak tefek daha bir şey kalıyor. Bunları bu söyleyeceklerimi de yaptıktan sonra 5 USDT kazanacaksınız. Peki ne kalıyor? Ne dedim? Açıklamalar kısmındaki linkle kayıt olacaksınız. 1. Kampanya sayfasına gelip etkinliğe şimdi kayıt oluna tıklayacaksınız. 2. Sonrasında da etkinlik süresi boyunca Bitget'e kayıt olup kimlik doğrulama işleminizi yaptıktan sonra 20 USDT net yatırma işlemi yaparak, yani bir 20 USDT borsaya atacağız, yükleyeceğiz. Sonrasında spot veya vadeli işlemlerde en az 50 USDT işlem hacmi yapan kullanıcılar 5 USDT kazanacaktır. Yani buradan otomatik olarak bir 5 dolar elde edebiliyorsunuz. Yapacağımız şey çok basit. Kayıt olacağız, kimlik doğrulama yapacağız, 20 dolar atacağız. Sonrasında da spot veya vadeli işlemlerde 50 USDT'lik bir işlem hacmi yapacağız. Nasıl oluyor bu 50 USDT'lik işlem hacmi? Şöyle söyleyeyim mesela. 20 dolarınız var. Spot piyasada bir kere Bitcoin aldınız, sonrasında sattınız, 40 USDT'lik bir işlem hacmi elde etmiş oluyorsunuz. Temel mantık bu şekilde. Bunu bir kere daha yaptığınızda 60 USDT oluyor. Yani bir kere daha Bitcoin aldınız diyelim, 60 USDT oluyor. Buradan 5 USDT kazanma hakkını elde ediyorsunuz. Ayrıca burada şöyle bir şey daha var. Bu 100 USDT ödül diyor ya kişi başı. Yukarıda şunu göstermiş. Ondan da bahsedeyim. Onu nasıl kazanabilme ihtimalimiz var. Yine etkinlik süresi boyunca işlem hacmimiz 1000 USDT'ye ulaşırsa, bu yeni kullanıcılardan olacak tabii ki de.
Rastgele seçilen 100 kişiden biri de olursak 100 USDT net ödül kazanacakmışız. Hani buradaki ihtimal biraz düşük olduğu için ben şuradaki 5 USDT'ye odaklandım. Bir. İkincisi, dediğim gibi burada limitsiz kişi başı ödül kazanabilme ihtimalimiz olan bir etkinlik daha var. Bu da etkinlik 2. Şimdi buradaki olay ne peki? Yine siz arkadaşlarınızı kayıt olduktan sonra kendi davet bağlantınız ile Bitget borsasına davet ettiğinizde ve arkadaşlarınız da davet ile geldikten sonra kimlik doğrulamasını yapıp borsaya 20 USDT değerinde net yatırma işlemi gerçekleştirip minimum 50 USDT değerinde spot veya vadeli işlem hacmine ulaştığında yine siz bir 5 USDT daha kazanıyorsunuz. Bakın 10 USDT oldu bir arkadaşınız daha getirdiğinizde totalde kazancınız, yani 10 dolar. Bir de arkadaşınız da yine 5 dolar kazanıyor burada. Buradaki davet sayısı sınırsız. Yani 1000 tane arkadaşınızla davet edebilirsiniz. 100 tane arkadaşınızla davet edebilirsiniz. Etkinliğin genel şeyi bu şekilde, özeti bu şekilde açıkçası. Bu 100 USDT'yi buraya koymuşlar ama dediğim gibi asıl burada kazanç elde edebileceğimiz yer referans bölümü diye düşünüyorum. Bir de şu bölümde birinci etkinlik bir bölümündeki şu 5 USDT olarak düşünüyorum. Bunları değerlendirebilirsiniz. Eğer borsa üyeliğiniz yoksa videonun aşağısında açıklama kısmında bulunan link ile kayıt olabilirsiniz. Peki ödüller ne zaman dağıtılacak? Bakın burada yazıyor zaten şartlar ve koşullarda. Ödüller etkinlik bittikten sonra 10 iş günü içerisinde kullanıcılara gönderilecektir. Etkinlik ne zaman bitiyor? 9 Şubat'ta, yani 19 Şubat'a kadar bu kazandığınız ödüller de hesaplarınıza, Bitget borsasındaki hesaplarınıza geçmiş olacak. Genel olarak airdrop bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir ve yararlı olmuştur sizin için. Katılım sağlamak isterseniz gerekli linkleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Ekstra olarak bakın halen şurada yatırımsız devam eden bir airdrop var. 100 TL çekebileceğiniz iki airdrop'un birleşimi. Bunu değerlendirebilirsiniz isterseniz. MEXC borsasının 70 USDT'ye kadar kazanç elde edebileceğimiz bir airdrop'u var. Buna da bir bakabilirsiniz. Bu da halen güncel. 2023'teki güncel airdroplardan bahsettiğim bir video var. Bunu da inceleyebilirsiniz. Bu şekilde kanalda bazı videolar var. Bunları da inceleyebilirsiniz isterseniz. Evet, bu videoluk bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Eğer bir soru işareti varsa kafanızda lütfen yorum bölümünde sormaktan çekinmeyin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım kesinlikle cevaplayacaktır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.